Küçükken oyuncak bulamazdık. Bunları böyle açardık, ev yapardık, gelin yapardık. Bu gelinciklerle oyun oynardık böyle. Ay ne güzel beyaz ada, ne güzel beyaz. Şu neymiş? Bu da pempele. Ay. İşte biz bunlara, bize annemgil oyuncak almazlardı. Biz bunlarla böyle akşama kadar oynardık, eğlenirdik böyle. Baksana güllerimize. Pazardan aldığım mıncıklama topunu deniyorum. Bakalım benim zorlu testlerimden geçecek mi? İlk baştan ezilme testi. Zayıf olduğum için fazla etkilemedi. Bunlara dayandın da yükseklik testinde ne yapacaksın? Kakao ben mısın demeyi. Şimdi paramparça gideceğim zalimin topunu. Oyun hamuru koymuşlar içine. Bugün size bir muhteşem tarif vereceğim. Önce cipsileri doldurun. Şimdi cipsileri ezmeye başlayın. İyice ezin. Oh böyle işte. Şimdi kıvırcıkların hepsini töküyorsunuz üstüne. Şimdi de domatesleri doğrayın, doldurun üstüne. Şimdi sırada mayonez var. Sık sık iyice, gözünü korkutma. Şimdi de yoğurtları tök tök üstüne. İyice karıştır. Karıştır karıştır iyice. Oh mis gibi oldu. Beni de takip etmeyi unutmayın. Yapışkan el oyuncağı deniyorum. Şurada bir sinek gözümü kestirdi. Vallahi tokadı yapıştıracağım. Tüf, hepsi de kaçtı. Sepeti de bundan sallarım bundan sonra. Ne güzel zıp zıp yapıyor. Bakkal bunu yakalayamaz da. Bunun eli kolu uzun diye bir laf vardı. Demek ki bundan kullanıyorlarmış. Elim uzadı, boyum da uzasa. Pati şu kuşu deniyorum. Kedi patisi mi bu, ne soyka? Yapış yapış ciğer gibi. Bu nerenin kedisi gibi böyle büyük pati? Tekir desen değil. British desen değil. İranlı mı bu acaba? Neyle beslediniz bu kediyi hormonlu gibi? Ana tarafı rapor mı acaba? Pazardan aldığım mutfak setini deniyorum. İçine suyu dolduruyorum. Oh, salona da kurdum mutfağımı. Hem bulaşığımı yıkayayım hem televizyon izleyeyim. Bak 5 dakikada işim bitti. Ya normalde bu musluktan su akıyordu, o da çalışmıyor soyka. Ne olduysa <laughs> o da beni buldu. Neyse dolmamı yiyeyim bari. Squid Game. Gokki Beştaş oyunu deniyorum. Bir kule yapam dedim, hayallerim gibi yıkıldı. Bilardo da oynarsın. Bir taş attım pencereye dik dedi. Bizim zamanımızda Squid Game mi vardı? Normal yerdeki taşlarla oynardık. Hay kakao vay, hadi becereceksin. Birini atayım, diğeri düşük. Pazardan aldığım muhteşem kumparayı deniyorum. Bu ne biçim kumpara ya? Üstünde de ayıcık var. Şuna bak ya, kumparaya para atacağım, 10 saat uğraşayım. Bakarım ne kadar topladık. Of, çıkarması bile zor. Pazardan aldığım oyuncak tost makinesini deniyorum. Oyuncak mı oyuncak, bana ne acım. Hadi açalım lallo. Saç düzletici desen değil. Laptop desen değil. Sanki tost makinem yok. 5 saat bekle ki bir şey. Ta ne tost ki. Allah'ım ya Rabbim, bir de maşası da var. Bu makineyi de dede yıl dönümünde almıştı. Rahmetli Sıncı Ferik köyünde yattık. Vatanı ora. İnat ettim, parçaladım tostu. Puzzle gibi la aynı.